Böyle aşağıdan gelirdik bak oradan böyle bu Meyremana dediğimiz kayanın alttan geçerdik. Böyle tatlı bir bayırla havruya küçüklük derdiler oralar şimdi doldu.
Oradan bir yürüme geleceğin acaba gelebilir misin? Ya ha, ayrılıktan korkarsan şimdi alır da.
Ya o şimdi 5-6 kişi mesela yaya aslında yayladan çıktığın zaman şimdi arabayı buradan bir ara, adam arabayı alıp gelecek şeye ya bu ya da buradan pazarcının satmalara veya yukarıdan yavaş yavaş gelecek ha yolla.
Gelirsin yani. Ha burada pazarcığa kadar yürüyorsun.
Sen de buralardan böyle yaya gelip Bekle.
Turgut gel. Turgut. Gel.
bak araba yolu da yapmışlar bak o salorutun alttan o eski yaya yolla balcı.
He doğru.
Yani yaylaya doğru çek beni ya. Cifin çiçeklerini al.
Ya Adem oradan sanki bir alttan sanki bir yaya yol o yol öyle, öyle alttan herhalde o yol havayla gitmiş bak.
Evet onu yapmışlar.
Nerede?
Bak ha- karşıdan bak.
He buradan, ha buradan değil mi?
O dediğim yol işte oradan geliyor demek alttan böyle geçiyor böyle devam ediyor yukarı doğru. İşte ormanı ormanı almak için herhalde. Ama çok çam kurumuş ya.
Evet, sana çok.
Çamlar hep kurumuş ya.